Herkese merhaba. Ukrayna Savaşı'ndan en çok etkilenen ülkelerin başında belki de Finlandiya geliyor. Finlandiya'nın Rusya'dan korkması için pek çok sebep var. Bunlardan birincisi coğrafi sebepler. Finlandiya, Rusya'nın hemen yanı başında batısında bin üç yüz kırk kilometrelik bir sınır boyunca uzanıyor. Çok uzun bir sınır. Hatta Rusya'nın Avrupa'da Ukrayna ile olan sınırından sonra en uzun ikinci sınır Finlandiya'ya ait. Bu sınırı Finlandiya'nın tek başına koruyabilmesi gerçekten çok zor. Ayrıca Finlandiya sadece beş buçuk milyonluk bir nüfusa sahip. Oysa ki yüz ölçümü üç yüz otuz bin kilometreden oluşuyor. Türkiye'nin üçte biri büyüklüğünde. Oldukça geniş bir coğrafya. Ama bunu koruyabilecek yeterli nüfusu yok. beş buçuk milyon insanla Finlandiya'nın Rusya'ya karşı gelebilmesi çok zor. Rusya bir hamle yapsa bir anda Finlandiya'nın büyük bir kısmını kolayca işgal edebilir. Finlandiya'nın korkması için ikinci sebep yine coğrafya ile ilgili. Çünkü Rusya'nın sıcak denizlere çıkabilmesi için, dünyaya açılabilmesi için önemli bir deniz yolu Finlandiya Körfezi'nden geçiyor. Rusya'nın ikinci büyük şehri Sankt Petersburg, Finlandiya Körfezi'nin hemen yanı başında ve Rusya nüfusunun, sanayisinin önemli bir kısmını barındıran Batı toprakları iki önemli çıkış kapısına sahip. Birincisi Karadeniz, diğeri ise Finlandiya Körfezi. Bu nedenle Rusya'nın Finlandiya ve Körfez'in diğer tarafındaki Estonya'dan toprak almak isteyeceği düşünülüyor. Bir diğer sebep ise tarih. Ruslar hep buralara saldırmış. Hep Finlandiya'yı, efendim Estonya'yı, bu bölgeyi işgal etmiş, almak istemiş. Hatta ve hatta bundan yaklaşık işte altmış yıl oradan seksen küsür yıl önce, seksen küsür yıl önce Rusya Finlandiya'dan Karelya dediğimiz bir bölgeyi de koparıp aldı. Sadece Karelya değil, Karelya sorunu diye bilindiği için Karelya ismi çokça zikrediliyor ama şu anda Rusya'nın işgali altında olan Karelya bölgesi, Petsamo, Salla ve Kuusamo bölgeleri var. Bunlar Finlandiya toprakları ama Rusya'nın işgali altında. Rusya bunları Finlandiya'ya iade etmedi. Bazı Finlandiyalılar bunları geri alabilmek için çok istekliler. Hatta bunun tartışmaları da zaman zaman Finlandiya'da yapılıyor. Bu bilgiler ışığında şunu söyleyebiliriz. Finlandiya Rusya'nın ilk fırsatta kendilerine saldıracağını düşünüyor. Bu nedenle de çok yoğun bir çalışma içerisine girdiler. Ukrayna Savaşı başladığında iki bin yirmi iki yılında Finlandiya hemen soluğu NATO'nun kapısında aldı ve NATO'ya tam üye olmak için başvurdu. Ve Finlandiya NATO tarihinde belki de en hızlı NATO üyesi olan ülkelerden biri olarak NATO ittifak sistemine katıldı. Şimdi kendilerini daha güvende mi hissediyorlar? Açıkçası bunu bilemiyorum. Çünkü NATO üyesi olması Rusya'nın tepkisini çekti ve Rusya'nın saldırma ihtimalini artırdı diyenler de var. Artık buna siz karar vereceksiniz. Ne dedik? Finlandiya saldırı bekliyor. Bunun için aldığı bazı önlemler var. Bu önlemlerden bir tanesi de Breaking Defense dergisinde çıkan bilgiye göre Finlandiya elindeki silah ve mühimmatın, araç gerecin bir kısmını komşu ülkelere zulalamak istiyor, saklamak istiyor. Çünkü ben diyor her an Rusya işgaline uğrayabilirim. Rusya bir gece girebilir topraklarıma ve bunu yapmadan önce de elindeki füzelerle benim silahlarımı, mühimmatlarımı vurabilir. Çünkü diyorlar Ukrayna Savaşı bunu gösterdi. Rusya'nın böyle bir kapasitesi, kabiliyeti var. Bundan dolayı da Finlandiya elindeki silah ve mühimmatı öncelikli olarak Norveç'e, Norveç'in nispeten sınırdan uzak bölgelerine, ikinci olarak İsveç'e, hatta hatta daha uzak yerlere taşımak istiyor. Breaking Defense'e demeç veren Finlandiya milletvekili Lindberg, ki kendisi eski de bir general, diyor ki Ukrayna'daki savaşa baktığımızda Rusya'nın her zaman uzun menzilli hassas güdümlü mühimmatlarını başkente, Kiev'e, efendim önemli nüfus merkezlerine, elektrik altyapısına, tahıl depolarına ve silah depolarına karşı kullandığını görüyoruz. Bu kararla biz Finlandiya olarak operasyon gücümüzü Rusya sınırından uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Rusya'nın bunları kolayca vuramayacağı yerlere taşımaya çalışıyoruz diyor Lindberg. Silahlanma ve lojistikten sorumlu Başkan Yardımcısı Korgeneral Mikko Heiskanen ise Financial Times'a bir açıklama yaptı ve dedi ki ekipmanları Norveç'te saklamaya çalışıyoruz. Bu konuda bazı çalışmalar yaptık. Sonra İsveç'te saklamaya çalışıyoruz. Daha uzaktaki yerlere de bunları taşıma gibi bir planımız, depolama gibi bir planımız var dedi ve şöyle devam etti. Artık yalnız değiliz. Demek ki Finlandiya bugüne kadar kendisini hep yalnız hissetmiş ve devam ediyor Heiskanen. Artık NATO üyesiyiz, yalnız değiliz. Başkalarına da güvenebiliriz. Tüm yumurtalarımızı aynı sepette tutmamıza da gerek yok. Ekipmanları başka ülkelerde depolamaları, depolamayı planlıyoruz. Bu stokların dağıtılmasıyla ilgili bir arz güvenliği meselemiz vardı. Bunu güvence altına almaya çalışıyoruz. Buna zaten kısmen başladık da. Bunu özellikle İsveç ve Norveç ile ama daha uzak, uzak ülkelerle de yapmayı planlıyoruz. Bunlar teçhizat, mühimmat, silah, belki de yedek parçalar şeklinde olacak dedi Heiskanen. Demek ki Orgeneral Heiskanen'in açıklama, Korgeneral Heiskanen'in yaptığı açıklamalara baktığımızda Finlandiya buna başlamış bile, silahları taşımaya başlamış.
Olası bir Rusya işgali konusunda Finlandiya kadar hassas çok az ülke var belki de bölgede. Finlandiyalılar silah taşımaya başlamışlar bile, başka yerlere saklamaya başlamışlar bile. Finlandiya başka şeyler de yapıyor savaşa hazırlanmak için. Yani yediden yetmişe herkes silah talimi yapıyor desek yeridir. Poligonlara üyelikler inanılmaz arttı. beş beş buçuk milyonluk nüfusu olan bir ülkede bir milyon kişinin poligonlara gittiği söyleniyor. Nüfusun beşte biri silah talimi yapıyorlar. Ve ülke fabrikalarını savunma sanayine yönlendirmeye çalışıyor. Mevcut fabrikalarda üretimlerini beşe ona katlamaya gayret ediyorlar. Heiskanen'in Financial Times'a verdiği bilgiler arasında şu da vardı. Finlandiya şu anda beş yıl öncesine göre el bombası ve mermi üretimini on misline çıkarmış ve bunu yeterli görmüyorlar. on misline çıkıyor ve yeterli saymıyorlar. Ve yeni fabrika kararları da almaya başladılar. Bunlardan bir tanesi T N T fabrikası. T N T çok önemli bir madde. İşte havanda kullanılıyor, topta kullanılır, obüste kullanılır. O mermilerin içerisinde T N T var. Füzelerde de işte T N T malzemeleri var, T N T var. Ve Avrupa Birliği içerisinde T N T üretebilen tek ülke Polonya. Sadece orada üretim var, fabrika var. Şimdi Finlandiya'da bunu üretecek. Ayrıca Finlandiya'da top mermisi üretim fabrikası var. Top mermisi üretim fabrikası Nammo firmasına ait ve bu firma bu yıl içerisinde iki bin yirmi dört yılı bitmeden üretimini beş misline çıkarmayı hedefliyor. Finlandiya harıl harıl silah üretiyor. Yeni fabrikalar açıyor, mevcutların kapasitesini artırıyor. üç vardiya ile çalışmaya başladılar. Bir diğer taraftan ise silahlarını, teçhizatlarını başka ülkelere kaydırmaya başladılar. Yani Finlandiya diyor ki ben savaşa hazırım. Rusya nasıl gelirse gelsin ben savaşmaya hazırım diyor. Bir zamanların barış ülkesinden, istikrar ülkesinden bahsediyoruz. Dünyanın en mutlu ülkesi diye bir ünvanı olan Finlandiya'dan bahsediyoruz. Finlandiya savaşı hemen ensesinde hissediyor. Ümit ederiz bekledikleri savaş asla gerçekleşmez ve bölge huzur bulur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.